Sevgili kardeşlerim, biz bir kutlu yürüyüşün mensuplarıyız. Bu kutlu yürüyüşte kula kulluk yok. Sadece hakka kulluk var.
Rüzgar ne yandan eserse essin, ne kadar güçlü eserse essin, inancımızın ve davamızın istikametinden şaşmadan yolumuza devam edecek miyiz? Üzerimize ister 27 Mayıs ve 12 Eylül gibi silahlarıyla gelsinler, ister 28 Şubat gibi postmodern yöntemleriyle abansınlar, isterse paralel ihanet çetesi gibi piyonlarını salsınlar. Her türlü saldırı karşısında dimdik ayakta duracak mıyız? Ben sizlere inanıyorum, güveniyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun.